Hepinize merhaba arkadaşlar. Musa Kaya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyunun üçüncü serisi oldu. Vay be. Koskoca üçüncü seriye geldik. Önceki oyunlar bu kadar sarmamıştı. Yani bu kadar çok oynadığım bölümlü oyunlar da var da ve ne diyorum lan ben? <laughs> Zaten benim bir, bir serinin en kötü videosu üç bölüm. Neyse, bundan söylediğim gibi bayağı çekmeyi düşünüyorum. Çünkü güzel oyun. Bak bak. Bak. Abi o adam güdümlüyü yapıştırıyor. Kaçabiliyorsan kaç. Bak bunun üzerinde. Aha, ikimiz de geberdik. Çok güzel. Burada pusarım abi. Evet, aferin, pusarsın. Kesin pusarsın. Şuradan yukarı atlarım abi. Şuradan şöyle atladım mı? Şunları da topladım mı? Şuradan. Çok yukarı gitmeye gerek yok. Boş boşuna ölmeyelim değil mi? Devam et. Devam, devam. <clears throat> on birinci şey olmuş. Bak şunları patlatacağım abi. Bilmiyorum niye hoşuma gidiyor. Şunları topluyoruz yine. Hay ananı. <coughs> Şimdi ağzımda bir küfür vardı da. Her neyse. <laughs> Anneni artık. Annen. Annen o. Tabi tabi. Anneni sikeyim. Ben çok küfür etmek istemiyorum. Sonra YouTube, YouTube şey yapıyor. Videoyu kısıtlıyor falan. Ama küfür edilmeyen videolara da önermiyor. Ne saçma sapan bir algoritma. Füze bana gelmedi. Abi küfür etme diyorlar. Kendileri küfür ediyor. YouTube diyor. YouTube'da çoğu videolar küfür edince şey oluyor. Popüler oluyor. Yani çoğu gördüğüm kanallar öyle.
Küfür etmedikleri videoda çok bir izlenme almıyorlar. YouTube diyor küfür etme. Öne çıkarmam diyor. Ben anlamadım lan. Oğlum öleceğim, öleceğim diye çok korktum var ya. Evet. Bunu da böyle geçtik. on iki idi. on ikiye giriyoruz değil mi? Aynen. Bak şunu bir uyan, uyan, uyan gerizekalı uyan. Oo. Abi niye onu vurmuyorsun? Delireceğim ya. Lan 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 lan. Aşağı düşme, aşağı düşme. Heh. Çünkü aşağı düşsek yara yedik. Öldük. En başa atar. Şimdi şunları da alacağım. Topları attı. Evet, şuradan bir spawn point çekelim. Şu da patladı. Spawn point çektik iyi ki. Yoksa en başa dön. En baştan geri gel. Falan filan. Bir dünya masal. Bak bak orospu çocuğun nasıl bir hız. <laughs> Nitro mu çaktın? Sakin oynayacağım. Sakin. Sakin. Bunu bir sonraki videoya bırakacağım. Çünkü <clears throat> baya baya yolumuz var.